Allahu Ekber.
Manisa'da geçirdiği kazada hayatını kaybetmişti. Milli atlet Ata Yahşi son yolculuğuna uğurlandı.
Fatiha.
Kaza pazartesi günü sabah saatlerinde Manisa'nın Kula ilçesi İzmir-Ankara Karayolu Kovukludere rampalarında meydana geldi. Mersin'de düzenlenen Avrupa Triatlon Kupası'na katılan Ata Yahşi ve Onur Calp, İzmir'e dönmek için kamyonetleriyle çıktıkları yolda aynı yönde seyreden EA yönetimindeki tıra arkadan çarptı. Kazada Onur Calp yara almazken milli atlet Ata Yahşi ağır yaralı olarak özel bir hastaneye kaldırıldı. Yahşi burada doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Eski milli atletler Adnan ve Arzu Yahşi çiftinin oğlu olan Ata Yahşi'nin cansız bedeni pazartesi öğle saatlerinde memleketi İzmir'e getirildi. Milli atlet için Gaziemir ilçesi 15 Temmuz Şehitler Camii'nde ikindi namazına mütakip cenaze töreni düzenlendi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedina Muhammedin salat.
Törene Yahşi'nin babası Adnan Yahşi, annesi Arzu Yahşi, kardeşi Ege Yahşi'nin yanı sıra ailesi ve yakınları katıldı. Ata Yahşi için dualar okunurken acılı anne ve baba gözyaşlarına hakim olamadı.
Subhanallah.
Kılınan cenaze namazının ardından Ata Yahşi'nin naaşı eski Gaziemir mezarlığında toprağa verildi.
Ettiniz mi? Rabbim helalliklerinizi kabul eylesin.
Kazada yaşamını yitiren milli atlet Ata Yahşi, babası ve annesi gibi çeşitli kategorilerde başarılar kazanmış, 2014 yılında düzenlenen Triatlon Dünya Kupası'nda 16-19 yaş kategorisinde dünya üçüncüsü olmuştu.